Hulusi. Hulusi. Bak koala gibi uyuyor. Hulusi uyansana. Şşt.
Ha? Aa, tamam tamam. Denize mi gireceğiz? Geliyorum. Bu tatil çok güzel.
Sayın yolcularımız.
<laughs>
Tatil köyüne gitmekte olan sayın yolcularımız, otobüsünüz kalkmak üzeredir.
Aa, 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 Nuri!
O.
Aa, Nuri! Nuri! <laughs> Otobüs kalkıyor, bizi almadılar Nuri.
Dur Hulusi dur, otobüs falan yok, şaka yaptım.
Aa, yok mu?
Evet.
Ay bin koala! Nuri! Rüyamda tatile gidiyormuşuz. Denize girecekmişiz. Tüh ya!
Daha tatile çok var Hulusi. Rüyanda görürsün sen artık tatili.
Tamam tamam. Hadi şimdi sen biraz uyu, ben çalışayım. Hem benim rüyama kaldığım yerden devam edersin.
Ne uykusu ne rüyası Hulusi. Çalışmamız lazım şimdi. Çalışmamız da...
Ha? Aa, hemen uyumuş bile ya. Neyse uyusun hadi, yazık.
Özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Eyvah! Eyvah! Bay Gölge arıyor. Nuri! Nuri uyan! Uyan Nuri! Patron arıyor.
İyi ki bu tatil köyüne gelmişiz. Hadi denize gidelim.
<laughs> Çoktan tatil yerine varmış bile. Neyse uyusun, yazık.
Merhaba Hulusi. Merhaba Nuri'yi göremiyorum. Nuri nerede?
Nuri biraz yorgun da uyuyakalmış zavallı.
Pekala. Şimdi beni iyi dinle Hulusi. Çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Çıbanbaşı bu kez de insanların rüyalarına girmeyi planlıyor.
İyi de ben çıban başını rüyamda görsem korkarım. Bu rüya olmaz ki zaten. Kabus olur.
Çıbanbaşı'nın niyeti de bu zaten. İnsanların rüyalarına girip uykularını kaçıracak. Böylece tüm insanlar yorgun düşecek ve Çıbanbaşı kolayca dünyayı ele geçirecek.
Neredeyim ben? Git başımdan. Git, git, git başımdan git.
İşte gördüğün gibi Çıbanbaşı işe koyulmuş bile. Evet çocuklar, anlaşılan siz o makineyi yok etmeden kimseye uyku yok. İyi şanslar.
Çok kötü bir kabus gördüm Hulusi. Rüyamda denizde yüzüyordum. Sonra birden çıbanbaşı geldi.
Biliyorum, biliyorum.
Biliyor musun? Nereden biliyorsun ki?
Yolda anlatırım. Hadi bir an önce profesör amcanın verdiği zıp zıplarımıza binelim.
Çok iyi fikir. Süper zıp zıplar.
Evet, hadi gidelim. <laughs>
Tam zamanında geldiniz çocuklar. Çünkü günlerdir üzerinde çalıştığım rüya makinesi yeni bitti.
Aa, ne güzel. Böylece bol bol tatil rüyası görebilirim.
İşte karşınızda son icadım. Teknolojinin geldiği son nokta. Muhteşem buluş rüya makinesi.
Yanlış anlamadıysam bu makine rüyaları kontrol etmenizi sağlayacak.
Siz bu makineyle uyuyacak ve rüya göreceksiniz. Ama aynı zamanda başkalarının rüyalarına da girebileceksiniz.
Bu makine sayesinde başkalarının rüyalarına mı gireceğiz? Daha da önemlisi kimin rüyasına gireceğiz?
Çıbanbaşı ve adamları bizim rüyalarımıza girmeye çalışıyorlar değil mi? Siz rüyanızda onların rüyalarına girerseniz ne olur?
Ne olur?
Birbirinizin rüyasına girmiş olursunuz.
Ben anlamadım.
Güzel, ben de anlamadım.
Rüyanızda anlarsınız.
<laughs> Hadi sallanmayın. Daha hızlı, daha hızlı. Rüyalar alemine yolculuk başlıyor. <laughs>
Bu kez siz gelmiyor musunuz? Yoksa korktunuz mu Sayın Çıbanbaşı?
Demin ben girdim ya makineye, nankör tenekeler. Şimdi sıra sizde. Hadi bakayım. Şimdi uyuyun. <laughs> Ha? Ha. Bir numara. Alo, bir numara. Uyudun mu? Sesim geliyor mu?
Evet Sayın Mayın Çıbanbaşı, sesiniz geliyor.
Güzel. Şu anda neredesiniz?
Bilmiyoruz Sayın Mayın Çıbanbaşı ama çok acayip bir yerdeyiz.
<laughs> Çok iyi. Şimdi hemen canavar maskelerinizi takın.
Anlaşıldı Sayın Çıbanbaşı Efendimiz. Canavar maskelerimiz takıldı.
Şimdi göreviniz uyuyan insanların rüyalarına girip onlara kabus gördürtmek.
İleri!
Öf, amma da gürültü yaptılar ha.
Evet, şimdi hepiniz gözlerinizi kapatın. 0 dediğimde uyumuş olacaksınız. Güzel. Evet. 3, 2, 1, 0. Tatlı uykular.
Aa, ay bir çilekli dondurma. Burası aynı bir Luna Park gibi.
Bakın bakın, şuraya bakın.
Ne kadar güzel. Sanki bir çocuğun rüyasındayız şu an.
<laughs> Çok güzel. Demek küçük arkadaşımız güzel bir rüya görüyor. Şimdi biraz da kabus zamanı. <laughs> Hadi hemen şu çocuğun rüyasını kabusa çevirelim.
Kabus.
Kabus.
Bakın bakın, şunlar çıbanbaşının adamları değil mi?
Evet onlar. Ama suratlarına ne takmışlar öyle? Sanki canavar maskesi gibi.
Daha çok soytarıya benzemişler.
Akılları sıra rüyasına girdikleri çocukları korkutmak istiyorlar.
Bunlar bizim tipsiz ajanlar değiller mi? Aa evet, hadi gel korkutalım şunları.
Boşuna uğraşmayın çıban robotlar. Biz de bu rüyanın içindeyiz. Bizi korkutamazsınız.
Biz korkunç kabus canavarıyız.
Siz ne komik canavarsınız öyle. Ha? Çok şirinsiniz ya. Canım benim.
Bırak beni tipsiz ajan. Şimdi sizi yeriz ha. Korksanıza bizden.
Bir numara, neler oluyor orada? Kiminle konuşuyorsun öyle? Cevap ver.
Ajan kafadarlar burada da bizi buldular. Şu an buradalar.
Sizi buldular mı? Nasıl olur? Benim rüyamda ne işiniz var sefil ajanlar?
Nereden senin rüyan oluyormuş? Bu bizim rüyamız.
Çıbanbaşı Yüce Müce Efendimiz. Korkutmayı denedik ama korkmadılar.
İşte şimdi çok kızdım. Şimdi geliyorum oraya. Görürsünüz siz. <laughs> İşte geldim pis acar kafadarlar. Şimdi benim rüyamdasınız.
Her şey olabilir, hazırlıklı olun.
Evet, hazırlıklı olun. Çünkü birazdan ödünüz patlayacak. Kabus göreceksiniz, kabus.
Bir kere ben her gece uyumadan bir bardak ılık süt içerim. Böylece hiç kabus görmem.
Demek öyle. Peki söyleyin bakalım, en çok neden korkarsınız?
Şşş, çocuklar, çıbanbaşı bize tuzak kuruyor. En çok korktuğumuz şeyleri öğrenip kabus görmemize neden olacak. Sakın doğru cevap vermeyin.
Evet. En çok korktuğumuz şeyler yerine en çok güldüğümüz şeyleri söyleyelim.
<laughs> İyi fikir Tuğba. Evet. Evet, ben en çok palyaçodan korkarım. Ay anneciğim.
Palyaço mu? İlginç. Ben de palyaçodan çok korkarım.
Ben de en çok ben maymunlardan korkarım, maymunlardan. Oo, ödüm kopar maymunlardan.
Ben de süs köpeklerinden çok korkarım. Ay.
Güzel. Artık size kabus gördürtmek için gereken şeyleri biliyorum. <laughs> Çıban robotlar, hepiniz konsantre olun. Şu sefil ajanlara çok korkunç bir kabus hayal edelim. Bir palyaço.
Bir palyaço.
Bir maymun.
Bir maymun.
Bir de süs köpeği.
Bir süs köpeği.
Harika. Çok korkunç.
İtiraf edin sefil ajanlar, çok korktunuz değil mi?
Yani doğrusu gerçekten...
Evet, gerçekten çok korkunç şeyler değil mi? Bu bir kabus.
Çok eğleniyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Hayır, eğlenmeyin. İnsan kabus görürken eğlenir mi? Korkmanız lazımdı sizin. Korksanıza!
Ne yani? Bir palyaço, bir maymun ve bir süs köpeğinden mi korkacağız? <laughs>
Benimle dalga geçmek neymiş göstereceğim onlara. Çıban robotlar, konsantre olun. Şimdi gerçekten korkunç bir canavar hayal edeceğiz.
Çok çok korkunç bir canavar. Canavar.
Hulusi sakin ol. Bu gerçek değil. Sadece rüyadayız.
Bunun bir rüya olduğunu kendimize tekrarlarsak kabus görmekten de kurtuluruz.
Ay bin biberli muhallebi. Hadi o zaman hadi. Defedelim şu korkunç kabusu.
Bu bir kabus. Canavar diye bir şey yoktur. Bu bir kabus. Canavar diye bir şey yoktur. Bu bir kabus. Canavar diye bir şey yoktur.
Canavar diye bir şey vardır. Vardır, vardır.
Kabus. Canavar diye bir şey yoktur.
Vardır.
Yoktur.
Vardır diyorum. Vardır.
Canavar diye bir şey yoktur.
Tabii ki canavar diye bir şey yoktur. Şimdi uyanın. Ne oldu çocuklar? Yoksa kabus mu gördünüz?
Ya çok güzel bir rüya gördük. Ama galiba Çıbanbaşı şu an fena bir kabus görüyor.
Bu bir kabus. Canavar diye bir şey yoktur.
Vardır, vardır.
Susun teneke kafalar. Canavar diye bir şey yoktur. Ay!